Zirzaya. Hı, evet.
Ya sen bu işi biliyorsun. Gerçekten.
Ben de yine draft'ı <laughs> yaptı ki şey gibi hissediyorum.
Yalamış yutmuşsun. Ben de sana yine yasaklama seçimi yine biz yaptık.
İki tarafa da yapıyoruz. Oynayın. <laughs>
<laughs> Gerçekten şey gibi yani, izleyici olsam iki tarafı da yasaklama seçimini sunucular yapıyor. Önceden planlanmış, oynanıyor gibi.
Aynen. Biz o 7 dakikalık arada aslında takımlara kompozisyonları veriyoruz.
Reji ne diyorsun, duymuyorum.
Başlayacaktır. Evet, şu an üste dönüyor. Bunlar için rahat bir ejder. Ne ruh gelir? Daha görmeyeceğiz de. Sen tahminen ne anladın?
Ne bileyim Alev.
Tamam.
<laughs> İlk ejderden çok zor yani onu tahmin etmek.
Ne bileyim. <laughs> Tamam. Dur bir ya. Sanki böyle 58 dakikada dayız da.
<laughs> Evet. Ama yani çok temkinli iki tarafta. Hiç risk almıyorlar, farkında mısın?
Tabii.
Yani şu an Phoenix Esports'un rakip ormana 5 kişi girmesi lazımdı.
Bak bir şey olacak. Bak bir şey olacak. Sen böyle dedin, bir şey olacak.
Ben böyle dedim. Doğrudan dengeleyiciyi kullan Sangrot'un üzerine Derekil yakın buraya. Arkasına gitti yalnız K'Sante'nin İbo Meydan kullanımı Derekil.
Geçecek mi?
Kule altına gidip ilk kanı alıyor ve kule altından da çıkacak. Stalk'ın 3'e 1 pozisyonda kovalamak istemez diye düşünüyorum.
Memo da geldi ama
Oyunu jinxledim bu arada. Hiçbir şey olmuyor dediğim andan sonra ilk kanı alıyor.
yani
No Name. Ve bu DC'ne gidiyor. Önemli bir hamle onlar adına.
tabii. Burada Rumble'da pozisyon TP oldu yalnız.
Bir ufuk kılıcı 2-2 pozisyonda sirgeçini kullandı. Derin darbeyi doğrudan Six Ox'un üzerine bıraktılar.
Oo, şundan geliyor.
Yalnız dışından geliyor dediğin gibi Çıpa'yı kullandı Six Ox. Hala tüy fırtınası mevcut. Güzel çekti tüyleri. Buraya gelen bir Ahri var.
Aa!
Çıpa son anda tuttu. Algos skorunu alacaklar burada. Skoru bakıyorum Piga'da bıraktılar. Güzel hamle alt koridorda. O Çıpa Six Ox'a tutsa muhtemelen bir şey olmayacaktı. Ultisi vardı ama güzel hamle Algos'u aldı. 2-0 öne geçti No Name.
Evet, yalnız Maxi
İşte kurçuklarına güzel bir çarp geldi. Yalnız zayıflar acımayı çok iyi kullandı. Derekil'in üzerinde hasar çok fazla var. Yalnız iyi bir ayartma öpücük. Çok hasar aldı. Stalk'ın defansif bir ulti kullanımı. Algos'un ufuk kılıcı son anda Maximilian'a tuttu.
Algos içeride.
Atat da buraya gelirse işleri değiştirebilir. 4'e 4 pozisyonda. İyi bir ayartma öpücük Maximilian. Çıpa da tuttu. Doğrudan ilk hedefi düşürmeye çalışacak. No Name Nautilus'a kalan bir skor.
Yalnız.
Sangrot'la 4 kişinin içerisinde. Q'nun geri dönüş hasarını yemedi ama alev makinesi. Bir ayartma öpücük daha. Maximilian ayartma öpücüklerine bak. Herkes ayarttı haritadaki. Bir anda 4-0'a geldi.
Çok güzel oyun.
Ben demiştim oyun hızlı biterdi. <laughs>
Doğru dedin. Doğru dedin. Çok güzel oyun. Şampiyonluğunu şu an Maximilian.
Ve tabii ki bugünkü finali kaybeden takımın da aynı şekilde.
Aynen öyle. Yalnız pusuya bak, pusuya bak.
Yalnız burada bir pusu var. Phoenix Hex sıçrayı kullanacak.
Bu pusu ne?
Algos da oradan rakibin üzerine gidiyor. Stalk'ın da burada yakın Atat kendini feda etmek durumunda kalabilir. Üzerine bir de Leon ultisi geldi. İyi bir derin darbe ama Pigat'ın üzerine atılacak. Pigat arındırını da kaybetti.
İlerleyebilirler.
Erken alınıyor bu sefer ejderler önceki maçın aksine.
Evet. Bir önceki oyun
Derakil bir ses dalgası tutmadı.
dakika 10 gibi alınmıştı. Bu oyun Ejder'de dakika 14 civarlarında yalnız.
Yalnız Piga üzerine Six Ox'tan agresif bir sıçra oyunu görüyor.
O ultisi var, ultisi var.
Suyu fırtınasında agresif kullanacak.
Tüy.
Tüyler çekildi.
Son vuruş.
Sersemletemedi ama hasar yetecek gibi muazzam oynadı burayı Six Ox. 2-0'a geldi. Pigat'tan agresif bir oyun. Karşılığında aldı Six Ox'ta. 2-0'a geldi Xayah.
Evet, Tigat o
Keşke daha önce deseydim oyun çok yavaş başladı diye. 4 dakikada 6 skor oldu. Yalnız Algos'la Six Ox orada bir çalıda pusu var. No Name'de deneyebilirler mi diye bakıyorum, yakında kimse yok.
deneyecekler, istiyorlar.
Eyvah! Doğrudan ultiyle beraber rakibin üzerine atılıyor Maximilian. Ultisinin ikinci yükü de kullandı.
Ama tüyler tüyler tüyler.
Derakil çok iyi kullanamadı tekmeyi. Burada 3'e 2 pozisyonda Six Ox'a gidiyor Derakil.
Oo, kitle kontrolüne bak.
Bir zayıflar acımadan Phoenix bir anda kalabalıklaştı burada.
<laughs>
Kule altına Derakil'i de alacaklar. Stalk'ın kuleye düşse de Nautilus'a gidiyor skor. 4-0-1. 4-0 başladı oyunda No Name 5-5'e geldi ve Phoenix bir kule daha yazacak gibi hanesine.
Evet, o pusuyu aslında No Name yapmıştı ama o kadar iyi cevap verdi ki Algo Six Ox ikilisi o tüyleri doğru zamanı doğru yerde çekerseniz o kitle kontrolü yersiniz ve demin alt taraftan kule almışlardı.
4-0-1.
Şimdi orta taraftan bir anda altın farkını eşitlediler.
Aloha da yukarıdan bir kuleye cevap verdi.
Evet.
O da kaynakları toplamaya devam ediyor.
Ama yani Xayah şu an inanılmaz güçlü. Altın farkı da şu an ekranda.
Oo.
1300.
1206 daha dakika 16.
Evet.
Luden'in emanetini bitirmeyi başardı Memo'da. İlk eşya olarak iki tane de büyük kitabını koydu cebe.
Var.
Yine bir pusu var. Phoenix bu pusuları iyi oynuyor şu ana kadar No Name'e karşı. Doğrudan yalnız Pigat'ı yakaladı bir dengeleyici ama tek yedi Pigat.
Oo, tek yedi Ezreal. Eyvah.
Dengeleyici gelmesine rağmen Derekil'den bir ses dalgası yalnız doğrudan içeri girdi.
Yalnız.
Tek attı Derekil. Rakip taşıyıcı ama totalde 3'te 3 yapan bir Cold Memo var. No Name o kadar öne geçti ama kontrolü iyice kaybetti Trix.
Evet, bu arada Six Ox düşmezdi. Ultiyi çok kötü kullandı. Yani Lee Sin geleceğini düşündü galiba o noktada. Ultiyi beklese o Lee Sin skorunu da çok rahat alırdı. O pozisyonda
Pigat'ı nasıl tuttu orada bir onu anlamadım. Algos ufuk kılıcını Atata doğru attı.
tüyler. Tüyler.
Yok, ilk pozisyonda. Tüyler zaten tuttu orada Piga'da da.
O arındırla beraber ben sıçratıp kaçar diye düşündüm ama kitle kontrolü güzel uygulamış sanırsam Phoenix ekibi.
Evet.
Güzel pusu, 2 skor sonrasında Lee Sin'le beraber ya, Memo oyunda yoktu bu arada. Bir anda o da oyuna dahil oldu. 3 skor alınca o da ikinci eşyasına hızlı bir şekilde ulaşacaktır.
Zayah'ı yolladılar şimdi Ejder'e.
Ama çok yapamıyorlar hızlı.
Six Ox orada Ejder'i alırken No Name Baron'a başlayacak. Stalk'ın çalabilir mi? Derekil son günlerde çok fazla Baron çalmıştı. No Name Baron'u bıraktı. Yalnız Six Ox Ejder'i alacak. No Name.
Bu Baron'a devam etmeyerek şimdi belki bilgiyi alacaklar ama yalnız çalmayı başardı Pigat!
Ezreal. Çalma, sakın çalma. Sakın çal. Sakın. Hayır! Hayır! Yok artık.
100 küsür canla isabet dalgasıyla. Bu No Name'in böyle anlarda görevleri çalması ve Pigat yapıyor bunu.
Yok artık. Tankut, sana kötü bir haber vereyim mi o noktada?
Buyursunlar.
Galiba Xayah o ejderi bir adım ileri ya geri çektiği için çaldı.
Bir geri çekti değil mi?
Bak tutmuyordu o.
Kesinlikle.
%100 eminim o tutmuyordu.
Ben de tutmuyor diye tam diyecektim ama tutmayacak vesaire diye.
Six Ox dedi ki aa ben bu ejderi aldım. Takım arkadaşlarım ilerleyeyim derken o ejderi ileri girip çekti. İnanılmaz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Muhtemelen tutmayacakmış. O bir adım geri çektiği an. Tabii tutabilirmiş. O kadar cetvelle ölçmedim orada pozisyonu <laughs> ama
Detaylı izle. Şu an gördüğüm oydu. Detaylı izlemek lazım.
evet, ben de aynı şekilde tekrar izlemek lazım.
İnanılmaz ya.
Bu net bir 5 dakika katacak No Name'e.
Ya None hep bir şey çalıyor ya. Tabii tabii.
Bu sefer Derekil de çalmadı. Geldi Derekil'in çaldı görürüz.
<laughs>
Bugün daha Derekil bir şey çalmadı.
Oo.
İsabet dalgası <laughs> dengeleyici orta koridoru itmek istiyor No Name belli ki. Bak iki taraf da çok temkinli. Baron'a başlıyorlar, çıkıyorlar.
Kesinlikle.
Alt taraf minyonlar kuleyi aldı yalnız iyi bir zayıfları acıma.
Oo.
Derekil'e iyice döktüler. Doğrudan Stalker'a dengeleyici derin darbe iyi komboladı burayı No Name.
Tolkien.
Yalnız Stalker'ın hiç düşmedi. Hala hasar üzerinde arka taraftan gelen bir Sangrot var. Phoenix Esports doğrudan üzerine odaklandılar.
Ela düştü.
Rumble düştü. Stalk'ın düşmedi. Rumble düştü ve No Name çok iyi combo yapmasına rağmen rakip ormancıyı düşüremeyip Rumble vermek durumunda kaldılar. Hiç hasar almadı orada Stalk'ın. İşte tank farkı.
Evet. O ultisini de Sterak.
Maximilian Entofu darbelerini yalnız diyecek Sangrot kule altında Hodi meydanında kullanacak.
Oo, ulti gelebilir, ulti gelebilir.
Kuleyi de tanklıyor. K'Sante'nin şu gücüne bak. Kule altı sıçrayla dünyaları tankladı.
<laughs>
Kitle kontrol var, tanklık var, hasar var, mobilite var, her şey var K'Sante'de.
Baron vakti. Ki kule altında
Bu ilk skor Phoenix'e Baron demek.
girebilir. Hala da Lee Sin var tabi. Lee Sin'i de engellemeleri lazım.
Çok zor ama yani bu dar alana girmesi çok zor Derekil'in.
Evet. Bence rahat bir şekilde yalnız.
Bir pozisyon deneyecek yalnız. Baron'u bıraktılar. Derekil'e döndüler. Derekil'e doğru odaklanıyorlar. 3000 can. Derekil'lerle ne bileyim 1500, 800 çalmayı başaramadı. Işından da buraya geliyor. Şimdi No Name savaşmak isteyebilir.
Belki oynayabilirler burayı.
Canımız epey az. Eloha ile beraber dengeleyicisi yalnız yok şu an. Kovalamaları lazım. Eğer bir şeyler yapmak istiyorlarsa Derekil bir ses dalgası. Güzel yana adım geldi.
En azından bir skor almaları onları mutlu edecektir ama Phoenix çok rahat bir şekilde kaçıyor.
Çok zor. Yani Phoenix çok temkinli.
Hiç riske girmediler. Takımca o taraftan uzaklaştılar.
2 saniye önce atsa onu muhtemelen yakalardı ama NT No Name adına ve bu Baron'la beraber artı 1400 altın cebine indirdi Phoenix.
Güzel oyun.
Dakika 28. 3000 altın önde ve bir dakika sonra bir ruh tehdidi daha var. O Pigad'ın attığı isabet dalgası 5 dakika kazandırmış No Name'e. Phoenix bir kararsız kaldı.
Bunu çalmak istiyor.
Çıktılar Ejder Bit'ten tekrar girdiler. Burada bir savaş izleyeceğiz Strix. İşlerin koptu savaş muhtemelen burada olacak. Bir ses dalgası geldi. Derekil'den arka tarafta. Doğrudan Sangrot Elo'nun üzerine gidiyor. İyi olan bile Elo'nun ultisi. Dengeleyici geldi. Yalnız Fever'ın sarkası kullanmak durumunda kaldı. Rumble evrimisi kil oldu.
Oo, yalnız Six Ox düşecek.
Ari'yi de yakaladılar. Dediğim gibi Six Ox'u da yakalayacaklar ama Derekil tek başına 4 kişiyle yüzleşemez.
Yetmedi.
2'de 2 yapan bir Memo var.
Of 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 of.
Atat da zayıfları acımanın tadına bakacak.
3'te 3. Geldi.
Six Ox yoksa Cold Memo var Trix. 4'e 1 bir değişim ve yavaş yavaş Phoenix Esports'un ayak sesleri Türkiye Şampiyonluk Ligi'nde duyulmaya başlandı gibi Trix.
Evet. Şimdi Okyanus Ejderini aldılar diye düşünüyorum. Evet. Stalk'un alıyor. Alt taraftan Sangrot ve Minion dalgalarını itiyor. Bir an Six Ox düştüğü için takım savaşında kaybettiler mi düşündüm ama yani diğer taraflarda Phoenix ekibi full can. Cold Memo'da çok güzel hasar var.
Yalnız Sangrot burada zorlayabilir Pigat'ı. İyi hasar veriyor Pigat ama yani evet, orada tahribi vurup çıktı direkt.
<laughs> Umursamıyor bile.
Minyonları temizledi Pigat.
Okyanus da var. Üstüne de 3 eşya Sante.
Oh, canlara bak bak nasıl yenileniyor.
Daha ne yapsın? Bak yine Stalk'una bir şeyler yapılıyor. Ama bence Atat düşecek burada.
Stalk'un üzerine çok hasar tutacak. Atat'ın üzerine atıldı. İyi bir ayartma öpücük geldi. Yalnız Algos'tan bir ufuk kılıcı, yine kendi feda etmek durumunda kalan bir Atat var. Yine Zayah'a giden bir skor. Kadime uzatmak istemiyorlar oyunu. Sangrot Derekil'in üzerinde, kule altında, kuleden de hasar alıyor. Doğrudan rakibimize Hodri meydanda aldı.
Ultim gelecek. Oo, nereye attı?
Takım arkadaşlarının yanına götürdü.
<laughs> Sangrot!
Rumble diğer tarafta kule alıyordu. Derakil'in bu düşmesi pahalıya mal olabilir No Name adına.
Çok güzel fırlattı.
Bu arada devam etmeye kararı aldı Eloha.
Evet yani şu an minion dalgaları da olmadığı için.
Geri Atat yalnız bir zayıflar acıma daha tuttu.
Aa.
Yine kötü pozisyonda kalacak. Yine üzerine atılacaklar. Çok yakalandı bu karşılaşma Atat. Pigat iyi dürtmeye başladı. Shojin de var ama tek başına yetmez Ezreal'ın hasarı. K'Sante döndü. Yalnız Sangrot şimdi o minyonları karşılayacak. Eloha yürüyerek orta koridora dönüyor. Bir kule de aldı Maximilian. En azından ekstra kaynak. No Name adına 3 eşyaya geldi Ahri'de. Dakika 32. Net bir şekilde Phoenix önde. Ellerinde bir okyanus ruhu var. Kadim Ejderha Savaşı çok önemli olacak. 3 dakika sonra eğer. Force'un bitirdi bile Kadim'i.
Oo gitmiş.
Işından gelene kadar isabet dalgası da pek bir işe yaramayacak. Şimdi Kadim'i olan bir Phoenix Esports var ve No Name'in 2 dakika boyunca kaçması lazım.
Kaçmaları lazım.
Maximilian ters pozisyonda. Dakika Phoenix'in üstünde. 40. dakikaya yaklaşıyoruz. Trix çok gergin ilk takımda.
Yalnız buradan Phoenix devam etmek istiyor. Baron güçlendirmeleri bitti ama Kadim var.
Kadim var.
Onu hala da kullanmak istiyor.
O infaz gücünü kullanmak istiyorlar Kadim'den gelen. Bir isabet dalgası daha minyonları temizlemek için.
Ezreal
Arkadaki minyonları temizlemeyi başardı. İki tane minyonu var şu an Phoenix'in. İyi dürtüyorlar yalnız Nexus kulelerinin altında iyi bir dengeleyici geldi.
bu kuleyi almak istiyorlar.
Derin darbe de çok iyi geldi yalnız.
Yalnız.
O kadar gerideyken iyi, fena iş çıkartmadı No Name. Şimdi bu minyonlarla beraber belki savaşmak isteyebilirler. Doğrudan rakibimize giren Stockmar çok iyi bir combo.
Oo.
Syndra ile beraber infaz ettiler.
Memo tek attı.
Eloha düştü. Sayavant'ta şu an Phoenix'te. No Name çok zor pozisyonda şu an Trix.
Evet, iki minion var. Büyük ihtimal bu kulelere vuramayacaklar ama uzaktan uzağa dürtmeye devam ediyorlar.
Kule altı iyi bir ayak dövücük. Çıpa tuttu yalnız kule altında yakalamayı başardı.
Of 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 of. İçeri giriyorlar, içeri giriyorlar.
K'Sante kule altında savaşmaya devam ediyor. İyi bir tüy nasıl gelir mi diye bakıyorum.
Six Ok.
Sangrot'un üzerine çok hasar var. Canlara bak şurada isabet dalgasından düşmedi hiçbiri.
Ezreal ulti. <laughs> Bir can.
Çıpa tutacak ama burada Atat'ın çıpası kendi sonu olabilir.
Yalnız Phoenix devam ediyor.
Çok stresli Trix. Tüyleri yiyecek.
Hala bitirebilirler.
Yalnız kule altında Stoltz içeri girecek. Maximilian üzerinde de hasar var. Kadim olduğunu altını çizelim. Her ne kadar canları iyi olsa No Name'in, Phoenix'in bir infaz şansı var.
Bitirmek istiyorlar Tankut.
Minyonlarla geliyor. Phoenix Esports ilk Nexus Kulesi'ni düşürmeyi başardılar. Derek'in üzerine gittiler. Diğer tarafta Pigat ayakta öpücük tutsa da Algos düşürecekler.
Bitiriyor, bitiriyor, bitiriyor.
Nexus'a vuran bir Phoenix Esports var.
Phoenix!
Phoenix Esports 5 maçlık serinin sonunda Türkiye Şampiyonluk Ligi'ne gidiyor ve ilk giden takım oldu ikincilikten. Tebrik ediyoruz. No Name'e karşı 5 maçlık seride özellikle o 2-2 yaptıkları maç altın değerinde Trix.
2-2 yaptıkları maç üstüne boost oynadıkları gene tek taraflıydı burada. Yani evet.